Rank da düşmez, bir şey de olmaz. Çok güzel olur.
Vay be EmirCutter. Ben geçen sene sahura kadar ne seninle oynardım ne başkasıyla. Yok başkasıyla oynuyordum. O zaman sen o zaman seninle konuşmuyorduk.
Kimle oynardın? Nasıl konuşmuyorduk lan?
Başkasıyla oynuyorduk. Hani bir ara konuşmuyorduk ya işte o da o zamana denk gelmişti.
C S C S mi oynuyordun?
Efendim?
O zamanlar C S mi oynuyordun?
Hayır yine P U B G oynuyordum. Farklı bir arkadaşlarım vardı.
Oha.
Şimdi de onlarla oynamıyorum mesela hiç.
Aga be.
Ramazan'dan sonra hiç onlarla oynamadım.
Öyle.
Ramazan'da mesela onlarla sabah beş altıya kadar falan hatta yediye kadar falan sabahlardık.
Hiç yazmadılar değil mi?
Yo yazıyorlar halbuki bir tanesi var yazıyor. Mesela Valorant falan gir- girdim bir kere. Hani ismini falan ver dedi, beraber girelim dedi. Ben tamam falan dedim de.
Burak yazıyor mu?
Burak mı? Burak yok ya. Geçen de çağırdı beni mesela. Ben dedim yok ben Emre'nin abi, abiyle giriyorum dedim. Tamam dedi o da.
Van Dijk'le falan giriyorlar onlar. Ama bir iki maç sonra Van Dijk atıyor bunları.
One Days'e giriyor.
Ha.
Ya
Vay amına.
Abonesi ama abone gecenin ikisi ama abonesi gecenin ikisinde yani.
One Days'le herkes giriyor. Ya kanka
Nasıl giriyorlar ki onlarla?
One Days kim ya?
Gelebilir miyim diyor.
Ya giriyorlar oğlum.
Rankları da yakın. Ya biri master, bunlar plat. Berkler plat. Van Dijk master. <laughs> Arada bayağı fark var ama girdi. İki maç üst üste eksi aldılar çıktılar.
Amına.
Sonra, sonra Van Dijk bunları attı. Makros da vardı. <laughs> İkisini de attı.
Makroz'la mı bura şey olmuş amına koyayım?
Ha. Ama şey o, o da abone olmuş Van Dijk amına koyayım. Daha da güne kadar Van Dijk kötü insanlar lan bunlar. Sevmiyorum diyor. Yani hep kim sevmiyor diyorsa o kişiyle oynuyor işte.
Bilmiyorum ya. Ben yani bir şeye gidip de para vermem ya.
Oğlum onlar onun için abone olmuyor ki. Gidip şey için abone oluyorlar onlar.
Saka sevdiği için deme.
Beleş beleş.
Beleşi değil oğlum. Abonelik ediyor Makros. Abonelik etmek ne zamandan beri bedava?
Ha.
Adamın üç abonelik hediyesi var Van Dijk'in. Adamın para yok. Abonelik hediye diyor. Makros'un K D S yerlerde iki küsür. ikinin başında.
Şey yapmak için ya. One Days kullanıp şey yapmak için. Anladın sen.
Kullanamıyorlar ki işte, atıyor Van Dijk odadan. Diyor ki kötü oynarsanız çıkarım diyor. Öyle davranıyor <laughs> abonelerine. Ha, haklı da. Kim büyük kanal olup abonelerine lamacı şey yapacak ki, halete soracak. Küçükken öyle olur onlar. Küçük.
External isteyen var mı?
Kit var.
on K'yı hatırlıyor musunuz? Nasıl abone, aboneleri full yönetiyordu bu eski bootcamp'te. Son nokta. Bunu böyle.
Hele burada sekiz var.
Çok mu değer veriyorlar sana?
Alırım, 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 alırım.
sekizi sekiz alsana ya da sen al tamam.
Ha tamam altı buldum, gerek yok.
Tamam o zaman bana abi o sekizi alsana. Doğukan abi yanına.
altı var burada fazla.
O sekiz aldın mı peki?
iki.
Adam marka atıyor al diyor işte ya.
Bir saniye sen.
Veya al.
Doğukan abi bizim gibi değil oğlum. Adam marka atar sen alırsın öyle yani.
Aynen. sekizlik bana var mı scope? dört x altı x.
Burada M dört var isterseniz.
Neyse benim scope'um azat tahmin emin eder ya.
Oy. Azat S K S oynar mısın lan? Oh, no, no.
Yok vallahi ben.
S K S oynasım geldi şu an
Emirhan Bey
S S oynamak istiyorum.
şimdi.
anlamadım. Siz ne istiyordunuz benden acaba?
Scope ya sen verirsin değil mi?
Ee, abi o altı x'i ben bir alayım yanıma. Emirhan abiye temin edeceğim.
Oo.
Abi eksenat ister misin Emran abi?
Tabii ki de S K S için.
Uzun hızlı çekim hem de.
Sen sekiz x almadın değil mi abi? Gidip alayım onu.
Adam görün adam.
Tamam,
Yok abi sekiz
E, e,
bir sekiz x.
almadı al.
Eksen buldum. Güzel.
Tamam.
Kanka ben şu...
Bir sekiz bir de altı fazlası vereyim.
Ben sana uzun hızlı çekim vereceğim abi.
Tam peki on sekiz x nerede şu an?
Sıralarını boş versene sen. Mark'ta işte. Turuncu Mark'ta.
Tamam.
Oğlum ben custom'a gireceğim yarın ya. Niye biz sabah kadar oturuyoruz?
Burada komp var.
Oo.
Kötü.
Oğlum gene girersin kastıma ya.
Emirhan Bey'i alalım onu da.
Alın beyler.
Al al.
Beyler burada şey var. üç level çanta.
Oyun böyle olacaksa ben yarın kazanırım ha. Fena değil akıcılık. Çok iyi geldi.
üç level çantayı alsanız ama.
Bu kadar kötü değil nasıl?
Komp nerede ya? Abi ee, Doğukan abi şeyi bir daha işaret atsana
İşaretledim.
Tamam ben sekiz x buldum.
sekiz gitsin.
sekiz x buldum.
Buldun mu? Tamam. Emirhan abi sen şimdi ee, uzun hızlı çekim istiyor musun benden?
Hmm, ben bir tek scope istiyorum ya. Komp mop, flash hider, o tarz şeyler.
Ben uzatılmış alırım işareti.
Uzatılmış mı? Gel vereyim abi sana.
Evet.
Karmar Mosin bir şey var mı?
Sağ ol birader.
Rica ederim abi.
Öğretmen
Ka
Kiralsın.
kutsaldır ana gibi.
Kar Mosin yok değil mi?
Mosin vardı, ben bul gördüm ya Mosin. Neredeydi? Hangi evdeydi? Şu evde olması lazım. Bir dakika bakayım bir. Reis şu çevrelerde bir yerlerde olması lazım. Ya, ya şu sarı ev ya da Doğukan abinin markında olması lazım ama büyük ihtimalle sarı evdeydi. Ha yok yok tam Mosin'in işaretini attım.
Saray hangisi?
Buradaymış buradaymış. Şimdi geldi aklıma. Attım onun işaretini de.
Çipet var mı ya?
Emirhan Bey. Emirhan Bey alın bunları.
Kral. Kral gel flash hider al kral.
Flash hider yok, bende var.
Adam adam adam.
Ö.
<laughs> Aklım aldı.
Yanaklık isteyen var mı yanaklık?
Ben.
Ya abi yukarıdan iniyorsun, yanaklığı görmüyorsun yani. Ayıp ya.
Tamam ben Mosin'i de buldum.
Azat alırım bir yanak.
Mini isteyen var mı?
Verdim bir yanak. Az önce aldın, silahına taktın o yanağı.
Ha dayılar.
<laughs> Bak full S K S.
Burada mini var.
Hafif kabzalı hem de.
Full S K, şey full e, M yirmi dört full barrel.
Full beril, full S K S. Nice.
G G.
Bu çok iyi.
Loot mükemmel az diye düşündüm.
Eee nerede adam atladı şimdi? Yok mu basabileceğimiz yer?
Ana ben pingim kötü olur derim ama pingim gayet mükemmel ya üst katta da.
School? Aa bugün de neden Azat hiç Pink'ten bahsetmedi?
Allah bozmasın. <laughs>
Yani
Nerede oynayalım abi? School ne durumdaydı?
kolay.
Bilmiyorum ki School.
Hiçbirimiz de bakmadık ha.
Oğlum,
Vallahi biz direkt direkt hep buraya baktık ha. Hiç sağa sola.
oğlum biz sohbete dalalım.
Oyuna adapte değiliz ki.
Sohbet, sohbet, sohbet
Aynen aynen. Oyuna hiç
Her yere
muhabbet.
fokus.
gittik.
Oyuna hiç fokus değiliz abi şu an. Öyle bence hani o yaptığımız sıralamalar da böyle şans eseri bence.
Yok ya gerçekten iyi gidiyoruz. Aa ben hep beş altı kilo alıyorum gördün mü? K D yükseldi.
Sen artı mı aldın Emir?
Aynen otuz beş aldım ben.
Ben de artı, ben de
<laughs>
Hı.
artı aldım bu arada.
Hepimiz artı aldık. Sen almadın mı abi?
Ben almadım.
O sende asist var mıydı? Asist var mıydı?
Nasıl almadın ya?
Bende asist vardı.
Ben bir, bir öldürme bir asist vardı da almadım.
Bende beş vardı.
Benim abi benim iki killim vardı, ben ben artı aldım. Artı on sekiz verdim ona.
Bende bir asist vardı.
Bana niye vermedi Palat?
İmkanı yok abi, sen yanlış görmüşsündür. Yanlış görmüşsündür abi.
Ama o Plato.
Vermiştir.
Yo, vermemiş olabilir. Niye yanlış olsun?
Aa, üst yolda rotate, e, Tokyo'nun üstü rotate'liyor. Bir tane motor gördüm, rotate attı orada.
School boş gibi.
Çukola bir kafa atayım mı?
Beyler markama gitsek dörde.
Gel at.
Sen atarsın.
Tamam hadi, arabamız var, arabalarımız var abi, geçelim o zaman.
Dörde kafalıyorlar sanırım.
Çıkalım buradan.
Bir dakika.
Ee, dört, dört kafalan, dört kafalanmış olabilir.
Arabayı bırakmadım da kurban.
dört kafalanmış olabilir.
Kim sıkıyor?
Ben sıktım ben.
dördün kafalanmış olma oranı yüksek. Doğukan abi yol üstü araba var. Alsana abi sen de onu, Uaz'ı. Şurada.
Tabii gülüm. Ne demek?
Mark işte.
Ne demek?
School boş, school boş.
School boş mu?
Tamam al, al Skull'a gel.
Camper yoksa boş.
Al Skull'a gel abi.
Tamam, sıkıntı yok. <clears throat>
Skull'un içine sok arabayı, böyle mekan bizimmiş gibi takılalım. Bizim zaten de.
Tamamdır dayı. Karışma dayı.
O hareketten de lan Ali.
<laughs> Kayaya, kayaya sıktım.
Aa, numlock kapalıymış. Ben de diyorum niye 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 koltuk değiştirmiyor? Abi gel gel, beni takip et. Arabayı diğer taraftan sokalım. Kapı, kapı yapmış adamlar bize buraya, gel. Evet arkadaşlar, okula geldik. İlk dersimiz matematik. Bugünkü derse girmiyoruz. Matematik çünkü.
Tiyatrodayız arkadaşlar. Bugünkü dersimizde toplantı varmış. Gelin.
Çünkü matematik orospu çocuğu bir ders.
Aynen.
Ben ortaokulda çok severdim matematiği.
Burada bir sürü bus var.
Liseye geldim, nefret etmeye başladım.
Bozdular değil mi?
Beyler burada bir sürü bus var abi bu arada.
Abi ırzına geçiyorlar insanların ya. Böyle bir böyle bir şey yoktur ya. Yani resmen katliamdır bu abi. Sen yerinde dur. Abi. Ben mi? Vallahi bugün üçe dörde kadar buradayız. Hah. Bir şey söyleyeceğim. Sen oruç tutuyor ya. Tamam o zaman güzel bir şey yaparsın bize. Yap işte bir şeyler yol.
Beyler dört mark lootlanmış. Mark dört lootlanmış.
Bu school'da kalabiliriz ha.
Şilo. Çenabi, şilo çenabi.
Al.
Şilo ne fikir ya cari. P K metine mi çeviriyor? Yumurtasız sahur mu yapılır?
İyi artı, iyi artı alıyoruz bu arada. İyi artı alıyoruz.
Emre abimiz sayesinde alıyoruz abim. Abim gel abim.
Sen ne yaptın yine ya?
Gel abim, bütün üstlerimi al abi. Gel abi, her şeyimi al abi. <laughs>
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Ali nereye sıkıyorsun Ali'cim?
Hani niye sıkıyorsun?
Kanka hit attım.
Geldiler.
dört. Şu evler dolu.
Kime acaba? Nereye? Ma o mark dolu değil mi?
dört mark dolu.
O mark dolu.
Dolu dolu.
Ben zaten o markta bir ipnelik sezmiştim ilk baştan beri.
Daha daha orada dolu olsun ya.
Ne olabilir?
Oyun bitti. School'dayız. Nice. School'a da vermeyecek alana gidelim ya.
Vermesin abi, son, e, son sayfa kadar bekleyelim. Yani durum bize neye göster?
Buradan geçen olur. <clears throat>
Beyler bana sıkıyorlar bunlar. Hayırdır? Bunlar yürek mi yemiş?
Aa.
Beklesenize be. Bir bekleyin, bir bekleyin. Onların yüzüne bir suç almak lazım. Arkadaşlar kime sıktıklarının farkında değil de o yüzden.
Aynen.
Aa gördüm. Kahpe. Ananı sikeyim. O nasıl bir sıkış?
on altı bir vuruş be.
Beyler arkadaşlar sağlam sıkıyor, dikkat edin.
Uuu, headshot.
Sağlam sıkıyor, dikkat edin.
Adama bir geçirmişim. Paleti bile bakamadık kavat.
Onun arasına geçeceğim abi, o rahat olsun.
Hmm.
Öyle vallahi. Hiç kusura bakmayacak.
O hangardan sıkıyor değil mi?
Sen öyle diyorsan öyledir öyle olsun.
Ay.
Abi bak ben derim senin arasına geçeceğim diye ama.
Hangarda mı?
Kardeşim ben sözümde dururum. Ben sözümde duran bir insanım.
Kırmızıdaydı değil mi?
Eee vallahi bilmiyorum, ben görmedim tam olarak. Oo Ali Bey hoş geldiniz ya. O zaman da siz buraya uğrar mıydınız? Sefalar getirdiniz.
Kırmızıdaydı.
Buyurun geçin. Baba şarj e, alabilirsin bunu.
Gelsenize gelsenize.
Ali Bey bunu alabilirsiniz.
E, hangarın arkasında bir yere kafa atalım. Bir yere gidelim. Bir yere gidelim artık. Çok fazla buradan durmanın bir anlamı yok gerçekten.
Onlara mı gidelim abi? Onlara mı kayıyoruz yoksa?
Hayır, aynen öyle kayacağız. Hangarın arkasında oynarız, tamam mı?
Kayacık artık.
Ali Bey gelmek ister misiniz?
Şurası boş mu? Şurası boş mu?
Ali Bey. <laughs> Ali Bey.
Şurası boş mu? Sapsarı giyinmiş orospu pardon.
Ali Ali üstünü ver, Ali üstünü ver, Ali üstünü ver. <laughs> Dur dur ben binmedim. Dur ben binmedim.
Dur dur bilmedi bilmedi bilmedi.
Ya.
Hadi beyler.
Abi nak Naklancan sabit durma Naklancan.
Abi dur bak şöyle bir.
Sağa kır, sağa kır.
Kafa atacağız. Ha.
Orospu rengi Ali Bey.
Hangi takım var yemiş bakalım? Bizim takım onların takım mı?
Orospu rengi Ali Bey. Z Z Z Z Z Z.
Yüzü bir şey yaramaz ki.
Hey bro, stopping, stopping, stopping.
<laughs> Cana gitmez ki.
Hemen abi dikkatli olun. Eren abi bomba geldi oraya.
Bir tane atabilir.
Öndeki mavide.
Bir kere bomba atıyor.
Ali çık Ali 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 Ali.
Orada yukarıda.
Ya Ayşe de atmazsın ama.
Uf. <laughs>
Nak almamız şart.
Doktor derdime bul bir çare. Ali biz buradan oynayacağız Ali'cim. Adamlar nerede ayol? Ali.
Adam atabilir.
Hadi.
Knock one, knock one, pushing.
Abi ya abi abi solumuz gelmiş, solumuz gelmiş.
Çık oradan at.
Arkadan gelmiş.
Ali kal orada.
Ah be.
Yattı mı ipne?
Yardım. Beni tutsana sensin.
Abi biz oynamamız lazım.
Abi kilim gelsin ne olur ya. Bakıyorum sola Azat.
Doğukan beni alsana.
Bir saniye.
Kilim geldi, kilim geldi.
İyi.
Sağa bakarım ben.
Alsanız abi. Bir dakika abi sıkma.
Ses kasın. Üst, üstünüze bakarım buradan.
Gir arkaya, gir arkaya, burada durma hiç.
Ya şuna bir şu tavuğu, şu tavuğu bir susturun ya. Çok ötüyor. Naklasana onu.
Bana adres ver abi, naklayayım.
Hadi gidelim.
Adres ver naklayayım. Adres ver.
Yeşil ev, yeşil ev.
Önünde.
Abi çık, abi çık.
Nate var mı?
Tabii. Sağda sağda.
Abi sol tarafı unuttuk bak, sol taraf gelecek bize.
Nak. Sol nak. Çok çok iyi biliyorum.
Bitirsene onu.
Bitiremiyorum. Nasıl bitireyim?
Abi dur. Doğukan abi aman aman abi.
Çok gözüklerine eşya patlattım da. Ben de girdim.
Yardım.
Nereye? Sol tarafa mı bastın?
Aynen bitirmek istiyorum. Tamam bitirdim.
Bu eve. Bu eve gir.
Sağda dolu, sağda dolu. Orada önünde nak, bu evde loot çekin. Gelin loot var, loot burada. Onun avradım sekiz.
Abi loot'u boş ver. Karşı evdekine bakmamız lazım.
Beyler benim üstümde de var.
Üstünde mi var?
Aynen Doğukan abi üstü var.
Bekle bombalıyım.
Küçük, eee nereden çıkıyor? İkinci kat mı?
Bakma bakma.
İkinci kat mı? Bu çatı mı?
Abi e, Doğukan abi oynayın. Doğukan abi oynayın.
Doğukan abi bitirme.
Doğukan.
Doğukan abi ya, Doğukan bitirme kanka ya.
Çok iyisin be. Ali dikkatli ol.
Nasıl ya? K D kasıyoruz.
Arkamız geldi.
Gidiyorlar motor arası.
Bu çocuk alanda beyler. Bu çocuk alanda.
Beyler.
Ha ya.
Bak.
Karşıdaki lova basmamız lazım.
Seri basın, smoke atın. Seri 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 hadi.
Eğitim al.
Hepinizi vuramaz aynı anda. Hadi smoke at, smoke at, smoke at Azat, Azat smoke at. Oynamamız gerekiyor hadi, smoke atın. Bütün smoke'ları bitirin hadi. Oynayayım bir şekilde. Ben deliği tutarım.
Oynadım.
Go. Ama bir şey yapamayız tek başına. Tek atmayacak. Hatta oradan çıkmaya çalışacak o.
Aa, öldü.
Amına koyayım Ali, senin açacağım flash'ı sikeyim ben.
Helal helal.
<laughs> Ali mükemmel bir şeysin Ali.
Helal.
<laughs>
Easy be easy.
Ali bekle.
Arkamızda vardı sanki.
Çekil.
Aa adam öldü mü?
Ha.
Yok ya, ne olmuş?
Abi niye söylemiyorsunuz ya?
Molotof'a yandı.
Ben de adam arıyorum iki saattir.
Ee, şey var mı? yedi altmış var mı?
Doktor derdime bul bir çare. Gel abicim gel, ben sana yedi altmış iki atacağım gel.
Konuş konuş gel gel gel.
Gel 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 gel. Hop güm.
Gel gel.
Al. Al.
Afiyet bal şeker olsun. Safe oynayalım artık.
Yarasın.
Lıkır lıkır iç beni, doyamazsın tadıma.
Koşun. Çanakkale azakları geçin.
Arkadaşlar safe'e gidene kadar kimseye sıkmıyoruz. Kimseye kimseye de münakaşa etmiyoruz, tamam mı?
Aynen.
Amına kodumu çocuğu seni.
Açıkta var.
Uy.
Smoklasanıza beni.
He's low H P, low H P.
Benim smokelayın, benim smokelayın. Benim smokelayın, benim smokelayın.
Volkan bitirme, bitirme, bitirme. Hah, bu bir an bitireceğiz sandım.
on sekiz dakika var.
Üstte biri çıktı. Vurduk vurduk böyle.
Motora bindi de.
Açıkta, açık koşacak o. Nice body.
Abi motor dur.
Gelin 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 salın motoru.
Bak.
Çok iyisin.
Da motoru beni düdükleyecek gibi.
Gitsin.
Gidiyordur.
Abi bırakın safe oynayın. Bırakın safe oynayın.
Safe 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 safe. F safe vuracak.
Safe safe.
Üstümüz dolu. Motorlu durdu.
Canım üstümde adamız.
Ha o tek.
Abi üstünü dolu şurada şurada. Abi Emre abi sol üstünde, Emre abi sol üstünde, sol
Benim üçüncü şeyim de geldi.
Tamam.
üstünde. Abi solunda solunda.
Tamam go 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 go.
Çok iyisin be. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Go.
Sana mı sıkıyor?
Bana değil, bana değil. Aşağı kal şeyler aşağı aşağı dolu.
Aşağı ev, aşağı ev dolu. Aşağı ev, aşağı ev safe, aşağı ev safe.
O direkt ben öldürdüm Emir.
Aynen aynen. Takım wipe.
Tam o takım bitti komple.
Aynen aynen. Aşağıya kapısı açık mı? Aşağıya dolu olabilir. Şurası dolu galiba ya. Smoke var mı? Bir tane smoke da giremem ben buraya. Neyse go.
Bende hiç yok.
Ben bastım.
Sen değil mi Azat, bekle.
Şu adamlardan alalım. Gel gel gel.
Azat o ev boş.
Nerede o adam?
Azat o ev boş. Karşısı dolu. Azat orası boş.
Tamam tepeden gidelim. Gel bir şöyle
Ses yapmasaydın. Ses yapmasaydın.
Ben yine bombalayayım orayı.
tepeden gel. Gel gel tepeden.
Ne yaptın sen Azat ya? Dikkatlerin hepsini.
Emir.
Tamam.
İnme aşağı. Niye aşağı iniyorsun?
Golün en yık... Şu evlere sızarsak win.
Emin misin?
Aynen bu evlere sızmamız çok zor. Kayalardan sızmaya deneyeceğim. Azat gelsene.
Abi o evlere sızmak çok zor bir şey.
Sızdım sızdım gel gel.
Yani adam da varsa var ya. A
Var var adam var. O yüzden sızıyorum ya.
Adam var var.
<laughs>
<laughs> Sızmak kelimesi.
Biz boş eve sığ sızmayız abi.
Darbaz.
Sana mı sıkıyor?
Anladım.
Bana değil. Çok pis darbaz yapıyor lan burada.
Abi sağımızı düşünerek gitmemiz lazım.
Beyaz ev dolu ama. Niyet atacağım. Ses verme.
Aynen aynen, ilk ev, ilk yakın ev dolu.
Ses verme. Ses verme. Niyet, niyet atarsak yine kalırız. Bedavadan.
Nak alacağım, nak alacağım bir dakika.
Çektim filmi. Hala duymadı, hala duymadı, hala duymadı, hala duymadı. İyi bir net win. İyi bir net. Nak bitirdim.
Abi solda.
Nak.
Dışarıda adam, dışarıda abi, adam dışarıda. Ev, mavi evin arkasında.
Tamam.
Abi mavi evin arkasında. Geri çık, geri çık, sen sabit kal, ben buradan sana gelmesine izin vermem.
Nak bitirdim. Onu da bitirdim. Altında Azat altında.
Kör. Wipe. Woohoo.
Sen ne yapıyorsun ya? Bir dursana ya. Bir, bir hafiften bir dur ya. Hafiften bir nefes aldır ya.
Ben bir makinayım makina.
Sen makinasın makina.
Hadi bu oyunu winliyoruz, YouTube'a gidiyoruz.
Düştüysen kalk gel kendine.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok bak farkına.
Arkadaşlar kit e, şey çekin, şey çekin.
Düş kırıkların oldu.
E, neydi adı?
Öyle. Sen makinasın makina.
Mümkünse şey çekin.
on beş smoke var beyler.
Full e, smoke, smoke çekin.
Beyler on beş smoke var. Allah belanı versin.
Aynen smoke çekin.
<laughs>
Attım.
Alanda değiliz. Geçmişine geldim.
Akıcılık mermi.
Çık çık. Çık bana sal. Bak çık bana sal onu.
En solu el. <laughs> Azat ya.
Nak nak.
Azat.
Ali Ali sen ne yapıyorsun Ali?
Hayır benim kadar iyi oynamıyorsa da oynuyor işte.
Beyler solda solda açılırız. Solda açılırız. Markım bak. Markım da size mark atıyorum. Mark atıyorum şimdi. Bak şu
Tamam tamam.
sekiz smoke ne beyler?
mark atıyor. Bak şu mark oynayacağız. Şuraya oynayacağız.
Geliyorum.
sekiz smoke ne?
Mark üç oynayacağız. Mark üç oynayacağız.
Mark üç mü?
Mark üç. Mark üç oynayın bak mükemmel bir yer orası. Benle oynayayım bir.
Tamam.
Benle oynayayım.
I G L aynen orası çukur, çok güzel orası. Azat doğru söylüyor. Seyir oynarsak alırız.
Abi çıkıntı ve önümüzdeki evler, önümüzdeki evlerimiz de safe zaten.
Seyir.
Önümüzdeki evlerimiz de safe.
Smoke alın, bol bol smoke alın. Bu kan... Oğlum.
İki somon var. iki somon var.
Ama iyi ki sızmışız değil mi? Beni dinlediniz ya. Adamsınız lan. Azat bana nade at, bir de flash at olur mu? Varsa. Azat nade flash çabuk. Birebir sana.
Al. Attım.
Bana iyi niyet atıyorsun değil mi? Sızıp ses kasmak bir niyet attım ya, adam ne olduğunu anlamadım.
Mükemmelsin de bize de biraz salsan keşke bir şeyler ya.
Olur. Kral ya.
Benim markım boş mu? Be ama bir dakika abi.
He gülüm he he gel buraya.
Üst, abi üstümüz var daha. Üstümüz bizi darlayabilir.
Üst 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 üst.
Ama benim markımı aldık mı tamam mıyız?
Nerede bu kavat?
Markımı oyna, markımı oyna, markımı oyna. Hiç sıkma kimseye. Markımı oyna. Beyler markımı oynayın.
üç mü? üç çok sıkıntı bak.
Aynen evet. Hayır hayır burası çukur çukur, burada hiçbir şey olmaz.
Çukur burası çok güzel. Burada aynen. Olur ama.
Yukarı bir görse var ya gider aradan söyleyeyim
Reis
Tam tam burası iyi.
sana.
gelsin, yukarısı da gelsin.
Lan bana bize güven, bize güven.
Yukarısı, yukarıya karşı da bir kap şeyli burası.
Burada winleriz bu oyunu.
Bak benim bu markım her zaman güzel. Ben bu marka çok mükemmel bir
Hmm.
Sol çıkıyor, sol çıkıyor.
güvencesi var buranın çünkü. Sol çıksın gelsin.
Sol çık.
Gelsin. Sol da biz oynayacak büyük ihtimalle.
Markım markım.
Sıkma sıkma sıkma.
Nasıl sıkmayayım Azat? Adamlar sabit duruyor.
Abi şimdi geri çık. Aşağı dur. Aşağı dur. Aşağı dur.
Bo bo bo. Üstümüz de var. Anana avradını. Üst.
Abi arkaya bak. Arkayı boşa bırakıyorsun lan abi.
Arkaya bakıyorum ben.
Çatı. O şey odaklanmıyor. Ya da odaklan smoke'a.
Emrah Bey bir şey sorabilir miyim?
Smoke'a odaklanıp çıktılar.
yedi altmış iki sayınız kaçtır acaba?
yüz otuz sende kaç tane var? Adam açık ya Azat.
Tamam. Abi
Açıkta açıkta. Solda.
Abi abi.
Bizi.
Abi mükemmel bir şeysin abi, mükemmel bir şeysin.
Ne yapıyorum ben ya?
Anasını satayım. Tam var ya tam şey oldu.
Lokal smoke at.
Tam anasını satayım. Adama sıkacağım, reloadladım yanlışlıkla.
Aa! Çok iyiyim be.
Adamı sıkacağım, lootladım.
Makinayım ben makina. Oğlum efsaneyiz lan.
Kaç kilim var abi?
sekiz var. dört asistim var.
Abi bize de salsan mı bir tane?
YouTube oğlum YouTube. Orada merhaba dersiniz YouTube'a. YouTube'a merhaba dersiniz. Plantis YouTube'a çıkıyoruz bu maç. O yüzden şimdi gelme. Şimdi siktir git. Hadi.
<chuckles>
Winlemek üzereyiz.
Oğlum bu nasıl bir komedi?
Ha YouTube aga be. Oğlum üç bin altmış ona versem var her maç böyle olacaktı ama sen vermedin.
Beyler on beş x kar doksan sekizim var bu arada. on beş x kar doksan sekiz.
Akıcılık çok kötü gidiyor ya.
Anasının amı.
on beş x kar doksan sekiz ne demek abi?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. YouTube'da izlersin maçı. Allah'ın izniyle bitirdik.
Atarsın link. Özelden atarsın. Bay bay.
Bay bay kardeşim. Eyvallah.
Beyler elimde on beş x kar doksan sekiz var diyorum.
Grozan var artık. Ben bir makinayım makina.
Kanka on beş x rica etsem bana ver, verir misin?
Beyler ben bir makinayım.
Sen mükemmel bir şeysin be. Sen mükemmel bir şeysin.
Kıyamam sana.
Sen sen canımsın benim. Aa, Smoke'un olduğu yer.
Evet biraz daha kill alalım, ben doymadım.
Amına koyayım, tam adama sıktım, adam içeri gömdü. Abi tepeye oynayalım mı tepeye? Tepeye tepeye. Şu tepeye oynayalım mı?
Bir şey diyeyim mi?
Ali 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 al al al. Kullanılmıyor bu, kullanılmıyor, al.
on beş değil ya.
Mantar mantar mantar. Mantar çok güzel de sol var aslında.
Açıkta açıkta.
Önümüz var, önümüz var. Abi tepeye oynarsak yok ederiz bunları.
Ben mantarın üstüne al. Mantar alırsam çok güzel olur. Smoke kaç smoke'unuz var? Mantar alabiliriz.
Mantar alabiliriz ha.
üç var bende.
Tepe boş mu? Tepe boş mu?
Ama yok, burası da güzel ya. Cover alan bayağı var burada.
Hayır hayır, tepe oynanılıyor,
Tepede
Tepe açık,
tepe oynanılıyor, tepe.
adam var, tepede araç var, tepede araç var.
tepe açık iki kişi önde.
Ay, açıkta adam var, açıkta adam var. Aynen.
Boşa sıktık.
Nak biri.
Ay. Tepe var, tepe var.
Tepeden geliyor birileri.
Helal Azat tek miydi? Nice.
Öndeki naktan galiba ve gerçi onu kaldırmışlar bize.
Arkadaşlar o adam full üçtü. Haberiniz olsun.
Aynen.
Nak.
Şu
Sağdan bir tane daha kaldım.
G G be.
Smoke içi, smoke'ta.
Ee, önündeki mi Emir?
Abi dikkatli ol. Adamın lootu nerede?
Bak şu markladığım yerde iki kişi var ha.
Adamın lootu nerede?
El acanas.
Evet, çıkartıyorlar.
Emre abime sıkıyorlar.
Ben öldüm.
Abi üstlerine oynuyorum ben bunların.
Ölmedim de.
İmkanı yok bunların.
Gel sol sol gel.
Çok kötü durumdayım ya.
Temiz de.
Bak şimdi bir alma iki nak. Kim geldi?
Çok iyisin.
Uhu. O da öldü. Aa.
Bak ulan be, yaktım orada çocuğu lan.
Ee, üç üç beş hepsi orada mı?
Kaldır.
Kaldır.
Bomba attı.
Kaldır. Arkaladım, arkaladım. Bitti oyun. Bitti oyun. Ve bana sıkıyor, bana sıkıyor. Arkala Azat. Azat seri. Bir şey yap Azat, bir şey yap Azat, bir şey yap hamle. Bana bak, bana fokus, bana fokus. Vallahi billahi bana fokus. Azat yapman gerekiyor hamleyi. Nak.
Çok iyisin, çok iyisin.
Son bir, son bir, son bir.
Orada da arkadaydı.
Sonuncusu nerede?
Orada değildi. İki kişi bizim orada kaldı işte. Aynen.
Mükemmel be, mükemmel be,
Yes, hi YouTube. Sevgili arkadaşlar.
Ee,
mükemmel bir oyun be, mükemmel bir oyun be.
Videoyu like atıp yorum atmayı unutmayınız ve abone olmayı asla unutmayınız. Ranked'da efsane bir win aldık. Elmas'a doğru gidiyoruz. Hatta elmas olduk sayılır ya. Easy be, easy.
Mükemmeliz, mükemmeliz.
Aa, ya oynuyoruz.